Bir şey mi oldu ki?
Hoş geldiniz Mine Hanım.
Merhaba. Sağ olun.
Fazıl Bey'le tanıştırayım sizi. Kendisi yönetim kurulu başkan vekilimiz.
Ha merhaba. Daha önceden babam tanıştırmıştı galiba bizi.
Hı hı. Nasılsınız Mine Hanım?
Sağ olun siz.
Sağ olun. Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Kolaysa başın... Ne o Osman Bey? İstanbul'u mu özledin?
Bırak şimdi bunları Ayşe Hanım. Demin konağa gittim. Çocuğun biri bir şeyler söyledi. Yıkılacak, çatlamış falan diye.
Doğru söylemiş.
Ne demek şimdi bu?
Gel buraya. Gel de anlatayım.
Merhaba. Ada geldi mi acaba? Ha, benim arkadaşım, beraber gelmiştik.
Ha yok. En son seninle birlikte gördüm. Gelmedi bir daha.
Emin misin peki, not falan bıraktım ya da telefon numarası?
Yok. Sen kalacak mısın?
Kalacağım. Ne kadar?
70 lira.
70 mi? Bildiğin daha ucuz bir yer var mı?
Aksaray tarafına bakacaksın. Orada daha ucuz yerler var.
Peki.
Gitti mi yani şimdi o güzelim konak? Senin o abin olacak mendeburun kafasından çıkmıştır bu iş. Kim bilir kimlere sattı konağı.
Bilip bilmeden günahını alma adamın. Yanda inşaat vardı. Temel kazığımı ne onu çakmışlar ama yanlış yapmışlar. Olan konağı oldu. Kimsenin bir şey sattığı yok.
Kapıyı da kilitlemişsiniz. Nerede kaldınız bunca zaman? Nerede yatıp kalktınız?
Mine'nin babasının evinde.
Ha, olmaz. Çıkacaksınız o evden. Hemen bugün, hemen.
Baş üstüne Osman Bey. Emrin olur Osman Bey. O zaman alalım bavullarımızı elimize. Yağmurda çamurda dışarıda kalalım.
Ben orada kalmam Ayşe Hanım, haberin olsun.
Aman iyi kalma.
Konağa giderim daha iyi.
Nasıl istiyorsan öyle yap.
Yaparım tabii. Giderim şimdi o güzelim konağıma. Tek başıma misler gibi oh.
Başına çöksün de gör o zaman. Ya Osman Bey oturulmuyor diyorum. Sallanıyor durup dururken.
Ha.
Ya Osman Bey dur. Ya Rabbi.
Mine Hanım, şöyle geçseydiniz.
Yok ben burada iyiyim. Orası babamın yeri. Öyle kalsın.
Ne düşünüyorsunuz söylediklerim hakkında?
Bakın şimdi Fazıl Bey. Ben çok iyi anlıyorum ne demek istediğinizi. Burası benim babamın yeri ve ben bu sorumluluğu üstüme almalıyım. Ama ben bunu yapamam ki. Yani bu çok büyük bir sorumluluk. Siz bu şirketin başında olduğunuz sürece benim için hiçbir sorun yok. Ama ne olur daha fazlasını istemeyin benden.
Anlıyorum Mine Hanım ama bu şirket babanızın size mirası. Er ya da geç başına geçmek zorundasınız.
Anlıyorum. Ben müsaadenizi isteyeyim. Cansu'yu sinemaya götürmem gerekiyor. Söz verdim de.
Bu konuşmayı bitmemiş kabul ediyorum. Tekrar görüşmemiz gerekecek.
Mine Hanım, Cem Bey'in özel aracı sizin için tahsis edildi. Dışarıda bekliyor.
Nasıl yani Cem Bey'in arıyor? Ha, öyle mi? Anladım.
Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Nereye gidiyoruz efendim?
Ha, Cansu'yu almaya gideceğiz. Yani tutturdu hafta sonu filme gidelim diye onu sinemaya götüreceğim.
Eve mi yani?
Ha evet, pardon ya, eve.
Yan tarafta haftanın moda dergileri var efendim. Hoşunuza gider diye düşünmüştüm.
Aa süper. Yani teşekkür ederim, sağ olun. Gidebiliriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.